Merhabalar, bugün 1 dakikada yazacağımız kodlarla MetaTrader 5'te ilk algoritmik işlemimizi açacağız. Siz de kanalımdaki videoları izleyerek kendi sistemlerinizi oluşturabilir, alım satım işlemleri gerçekleştirebilirsiniz. Hadi hemen benim bilgisayarıma geçelim. Kodlama alanına geçiyorum. Burada yeni bir expert oluşturacağım. Bunun ismi Bay Emre olsun. Boş şablon karşıma geldi. Şimdi trade kütüphanemi dahil ettim. Bu kütüphaneyi kullanarak işlemimi açacağım. On init alanına geliyorum. Önce anlık ask fiyatını elde edeceğim. Bu fonksiyonla anlık ask fiyatını elde ettim. Şimdi trade kütüphanesini çağırarak bir buy işlemi açıyorum. Bir lot büyüklüğünde, içinde expert'in çalıştığı üründe buy işlemi açtığım için ask fiyatını kullanıyorum. Stop loss, take profit ve comment belirtmiyorum. Şu an kodumu tamamladım. Expertimizin ismi Bay Emre. Şimdi sistemi çalıştırıp doğruluğunu test etmiş olacağız. Görünüm, terminal, expertimizin ismi Bay Emre'ydi. Sürükleyip Euro dolar paritesinin üzerine bırakıyorum. Algoritmik ticaret izin ver. Expertimi çalıştırdığımda gördüğünüz gibi bir lot Euro dolarda buy işlemi açtım.